Beşiktaş'tan başlıyoruz yola. Barbaros Hayrettin Paşa'nın türbesi. Bu türbe aslında denizin ortasına yapılmış. Barbaros Hayrettin Paşa denizci olduğu için denizin ortasına yapılmış ama daha sonra deniz doldurulduğu için, İstanbul Boğazı doldurulduğu için şimdi bayağı içeride kalmış. Kaç kulaç dedik, denizde yürümek bizi evliya yapar dedik. Peki dolmuş denizin üstünde yürümek bizi ne yapar? Yani her tarafımızda kahverengi tabelalar var. Acelemiz olduğu için bunların çoğunu görmeyiz, fark etmeyiz bile. Bunlardan bir tanesi Saray Koleksiyonları Müzesi'ne ait tabela, bir diğeri de Resim Müzesi'ne ait tabela. Resim Müzesi gerçekten çok güzel bir müze. Birçok müzeyi gezmiş birisi olarak Milli Saraylar Resim Müzesi'nin çok iyi bir koleksiyona ve sergileme tekniğine sahip olduğunu söyleyebilirim. Burada her yer kalabalık, her şey kalabalık. Kahverengi tabela var. Burası neyi gösteriyor? İleri gidersek Galata Port'tayız. Yukarı gidersek Ihlamur Kasrı ve Nişantaşı Fulya. Biz Nişantaşı istikametine doğru gidelim derim. Akaretler Dolmabahçe Sarayı'nın çalışanlarının lojmanı olarak yapılmış sıra binalar. Değişik insanlar buralarda. İşlerini güçlerinin peşindeler. Saray çalışanı değiller tabii. Ama çekim yapılmasından pek hoşlanmıyorlar. Neyzen Tevfik. Ayak ayak üstüne atmayayım yani, neyi dinliyoruz? Ayıp olur. Sanatçı ayıp olmasın. Açık Öğretim Bürosu nerede acaba sorusunu sokakta geçerken Beşiktaş'ta sorarsanız yokuşun biraz yukarısına akaretleri geçince diyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun bu bilgi. Buralardaki ev fiyatları bütün Türkiye'yi meşgul ediyor. Alıcı mıyız, bakıcı mıyız? Nasip be. Çeşmenin suyu akıyor. Yapanlardan Allah razı olsun. Maçka Şeyh Mezarlığı ya da Şeyhler Mezarlığı, farklı isimleri var. Bu Şeyh Mezarlığı'nda bir tane kabir var. Benim için anlamı büyük. Aslında Türkiye için anlamı büyük.
Pakistanlı bir kişinin 40 yaşına gelmeden bu topraklarda gözlerini hayata yummuş bir kişinin hikayesi saklı. İsmi Abdurrahman Peşaveri. Abdurrahman Peşaveri Türkiye'yi çok seviyor, Osmanlı'yı çok seviyor. Bir gün duyuyor ki Osmanlı zor durumda. Balkan Savaşları var. Ha öldü ha ölecek Osmanlı diye haberler çıkıyor dünya gazetelerinde. Takip ediyor tabii. Bir grup doktor da biz Osmanlı'ya ne yapabiliriz, nasıl faydamız dokunabilir diye Aziz Muhtar Ensari ki Gandhi'nin de arkadaşı kendisi, onun başkanlığındaki bir heyet toplanıyorlar. Diyorlar ki biz Hindistan Hilal-i Ahmer Cemiyeti olarak Osmanlı Hilal-i Ahmer Cemiyeti'ne bir faydamız dokunsun, bir yardımımız dokunsun diye içlerinden geçiriyorlar. Ve ekip toplanıyor. Abdurrahman Peşaveri de bu ekibe katılmak istiyor. Ailesi çok istemiyor bu durumu. Kendi şahsi eşyalarını satarak, masraflarını karşılayarak bu ekibe katılıyor ve geliyorlar. Hani geliyorlar dediğim öyle 3-5 tane gönüllü geldik değil. Ciddi anlamda hastane kuracak bir parayla, bir ekipmanla, teçhizatla geliyorlar. Abdurrahman Peşaveri de temel bazı sağlık tıp eğitimleri alarak o da dahil oluyor. Abdurrahman Peşaveri aynı zamanda Lahor'daki Müslüman gazetelerine yazılar yazıyor. Balkan Savaşları'nda Edirne'yi kaybedişimizde öyle bir yazı yazıyor ki bütün şehir mateme bürünüyor. Daha sonra Edirne alınıyor tekrar. O zaman da bütün şehir kandillerle süsleniyor. Türkiye'nin acısı, Türkiye'nin sevinci Hindistan topraklarına Abdurrahman Peşaveri ile birlikte gelmiş oluyor. Balkan Savaşları bitiyor, ekip dönüyor. Abdurrahman Peşaveri diyor ki benim burada işim bitmedi. Türkiye'nin diyor henüz yaraları sarılmış değil. Osmanlı'nın yaraları sarılmış değil. Ben burada hizmete devam edeceğim diyor. Tabii dil biliyor. Değişik zeki İngilizcesi var. Dünya ile irtibatı var filan. Değişik kabiliyetleri var. Genç de, enerjisi de iyi. Abdurrahman Peşaveri kalmaya devam ediyor ve Birinci Dünya Savaşı başladığında kendisi askeri ateşi olarak Berlin'e gittiğini biliyoruz. Çanakkale cephesinde savaştığını biliyoruz. Yani savaşta bilfiil görev almış bir asker. Birinci Dünya Savaşı kaybediliyor. Abdurrahman Peşaveri bu. Pes eder mi? Etmez. Ne yapalım, ne edelim? Herkes Ankara'ya gidiyor ve Anadolu Ajansı'nın kurulmasına karar veriliyor.
Sesimizi dünyaya duyuralım diye bir niyet ortaya çıkıyor. Çalışacak gazeteci lazım. Kim olsun? Abdurrahman Peşaveri olsun. Anadolu Ajansı'nın bir numaralı çalışanı olarak kendisi göreve başlıyor. Ankara hükümeti tarafından dünyaya iletilen birçok haberin altında Abdurrahman Peşaveri'nin imzası oluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin yurt dışı temsilcisi olarak Ağustos 1920'de Kabil'e gitti. Kasım 1922'de Anadolu'ya döndü. 21 Mayıs 1925'te İstanbul'da suikaste uğradı, ağır yaralandı. 30 Haziran 1925'te şehit oldu. Merhaba sevgili kedi. Nasılsınız? Kaçma kedi, kaçma. Kaçtı. Maçka ne demek biliyor musun? O da var bak. Kediyi gördük. Balkan dillerinde maçka küçük kedi demek. Bunu da bilelim. Kedi kediyi çekiyor. Güvenlik kamerası sokağı izliyor. Acaba neler görüyor? Acaba kaç kişi geçiyor bu sokaktan bir günde? Reasürans Çarşısı. Teşvikiye'nin adı niye Teşvikiye'ymiş? Çünkü buralar tutukmuş. Gerçek manada tutukmuş. Milleti teşvik etmek için adını Teşvikiye koymuşlar. Teşvikiye'nin kedileri. Bir ihtimal daha var. Oğuz Atay'ın bu Atiye Sokak'ta kaldığıyla alakalı, yani veya bir şeyi buraya attığı, kızına Paris'ten attığı bir kartpostalın buradaki bir adrese geldiğine dair bir şeyler okuduğumu hatırlıyorum. İşte burayla da Orhan Pamuk'un Pamuk Apartmanı'nı bağlayacaktım. <laughs> Bağlayabileceğim mi, bağlayamayacağım mı emin değilim. Onu kurguda hallederiz bence. Şimdi geldik olayın özüne. Tabii burası Nişantaşı. Nişantaşı neyin nişanı, neyin taşı? Ok atarlarmış. Ok attıkları en uzak mesafeye de okların nişan taşını dikerlermiş. O nedenle burasının adı Nişantaşı. İstanbul'un derbileri meşhur. Fenerbahçe Galatasaray, Beşiktaş Galatasaray, Fenerbahçe Beşiktaş filan. Daha öncelerde İstanbul'da yine derbiler oluyormuş. Bu derbilerde bir lahanacılar oluyormuş, bir bamyacılar oluyormuş. Lahana ve bamya bildiğimiz sebzeler.
Bunların ünlü olmasının sebebi de şuradan, sultanın değişik işte askerleri diyelim, talimler yaparlarmış. Bir tanesi Amasya tarafından, bir tanesi de Merzifon tarafından. Bunlardan birilerine lahanacılar, bir tanesi de bamyacılar denirmiş ve sultanlar bazen bu takımlardan birini tutarlarmış. Uzun süren müsabakalar olurmuş. Bu Teşvikiye Camii'nin bahçesinde de lahanacılara ait bir anıt bulunmuş. Spor önemli. İstanbul'un kültürel hayatında önemli yer tutuyor. Yerli ve milli Mona Lisa. Ağlıyor, gülüyor, ağlıyor. Her şey iç içe geçmiş gibi. Mona Lisa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz siz? Al Pacino, sen neredesin? Nereden çıktın? Nereden çıktınız karşımıza? Nişantaşı'nda ne işiniz var? Sokak sanatının en güzel tarafı şudur. Bunu ben de yaparım. Bak diyor ki Salvador Dali. Acayip derecede güzel şeyler yazmışlar. Ünlü olduğumda beni uyandır diyor. Hedefini küçültme, çabanı büyüt. Ama önümde paralar var. Paralar, paralar. Burada da çok önemli bir ikaz var. Diyor ki özel jetler diyor ekoloji dostu değildir diyor. Eco-friendly değildir diyor. Yani biz bu yüzden özel jet almamalıyız. Ya bak adam ikaz etmiş. Bundan sonra özel jet alırsak sanatçıya ayıp etmiş oluruz. Beşiktaş'tan Nişantaşı'na gezerek, sokakların arasına dolaşarak 7000 adımda geldik. Bu kadar yeter. Kalyon Kültür bizim son durağımızda. Sokak sanatıyla sokaklara dönmek için şimdi tekrar sizden izin istiyoruz. Şimdilik bu kadar. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.